Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dur. Biraz aşağı indir. Oluyor mu? Bugün sizlerle e, okul pikniğindeyiz. Vlog çekeceğim. Hadi. Şimdi o zaman <coughs> bence de parka gidelim mi?
Parka gidelim mi? Parka diyorum. Zaten benden izin veriyor.
Annem arabaya gitti ama telefonunu da aldım ya annemin.
Ha.
Biraz daha apatı apatı yapalım gideriz. Halay çektik.
Neden oraya çevirdiler?
Horon oynadık. Apatı patı apatı yaptık.
Yaptık.
Sonra şimdi de birazdan gideceğiz.
Ama ne?
Bacı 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 senta açtık.
Senta.
Galatasaray'ın şarkısı.
Bacı.
Dur, şarkı başlamadı ki.
Başladı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bacı Senta.
Hadi ben de geleyim.
Bacı Senta. Bacı bacı.
Bacı bacı senta bacı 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 senta.
Bacı Senta. Bacı bacı. Senta.
Ne yapıyorsun?
Bacı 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 Senta.
Ya ben bunların arasına gireceğim.
Kıvır biraz, biraz kıvır kıvır.
Ne kıvır kıvrılacak şarkı mı bu?
Vacip.
Bir şey diyeceğim. Parka gidelim mi?
Olur, evet parka gidelim. Evet parkta çekelim.
Bence de parka gidelim. Gideceğiz arkadaşlar.
İp atlıyoruz. Biraz biraz sonra video. Kapat.
Hayır. İp atlayacağız, duraklatacağız. Halat çekmece oynayacağız. Başlattım. Şimdi halat çekmece oynayacağız. Gidiyoruz böyle.
Bu arada onlar kaydediliyor mu o videolar?
Evet. E, YouTube.
Kankalar.
YouTube'a atacağım. O yüzden düzgün olması lazım.
Kankalar ben de varım. Elif beni bekle.
Oha suya bak, yemyeşil. Baksana şuna.
Oha çok güzel. Ben, ben de gözükeyim.
Yemyeşil.
Evet arkadaşlar ben de varım burada.
<laughs> Ben de var orada. YouTube videosu çekiyorum. Arkadaşlar halat çekmece oynayacağız galiba, değil mi anne? Halat çekmece oynayacağız.
Allah!
Anne, elini çek. Şu alttaki elini çek. Hadi. Tamam.
Ben mi? <laughs> İşte.
Yenildik. Maalesef. Çektiler bizi. Ben yere düştüm biliyor musun? Onlar daha güçlü ama. Anne.
Serine düşeceksiniz.
İkiniz de düşeceksiniz.
Hayır ablam.
Anne.
Serine
Yara olmuş, şuna bak.
Evet.
Dur bir dakika. Video arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlarımla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlarımla e, pikniğe geldik grupça böyle. Arkadaşlarımla parkta ebelenmeç oynayacağız.
Sayıyor.
Sayıyor.
Yağmur sayıyor.
Yağmur sayıyor. Gerizekalı nereye saklan? Ay düşüyordum lan. Herkes neden böyle?
Ağacın arkasında. Ağacın arkası geldi. Ve burada üç kişi var tam da burada bende. İnşallah gelmez buraya yağmur. Yağmurdan çok şiddetliyim. Ve bizi görme şansı var herhalde.
Böyle.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Burada arkadaşlar.
Yok.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Çok güzel ve eğlenceli oldu. Eve geldim şimdi. Üstümü falan değiştirdim. Saçımı açtım. Başım çok ağrıyordu geldiğimde eve. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.